Eğer duman fazlaysa mümkün olduğu kadar çömelin. Çünkü e, duman yükseğe çıkacaktır. Karbon monoksit gibi zararlı gazlar veya plastik maddelerin yanmasından çıkan zararlı gazların akciğerinize gitmesini engelleyecektir çömelmeniz. Daha temiz hava alacaksınızdır. Bu da size zaman kazandırır. Ee, yangın ortamından çıkarken dikkat etmeniz gereken bir şey de eğer alevler çok fazlaysa ıslak bir battaniyeyi sırtınıza geçirebilirsiniz. Bu şekilde çık- çıkmaya çalışabilirsiniz. Yine dediğim gibi çömelerek çıkmanız lazım. Bir de asla asansör kullanmayın. Zira asansörler bozulabilir yangına bağlı. Asansörlerin elektriği kesilebilir, dumandan zehirlenebilirsiniz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yangından çıkan kişi ise alacağımız, yapacağımız en iyi şey temiz havaya almak. yüz on iki ekipleri gelene kadar. Normalde yanan insanlara biz e, bazı değerlendirmelerde bulunuruz. Hepsinde karbon monoksitten zehirlenmiş olarak düşünürüz. Karbon monoksit oksijenden daha çok al yuvarlara bağlanan bir maddedir. Oksijenin taşıma kapasitesini düşürür. O yüzden beyninizde e, bazı etkiler yaratır. Özellikle de bilincinizi kapatabilir. Ama çok hızlı ayrılır al yuvarlardan. Oksijen verirseniz çok çabuk tedavi olmaya başlar. O yüzden ilk işimiz bizim hastayı temiz bir alana çıkarmamız. Ee, bu hastaları eğer sadece karbon monoksitten zehirlendiğini düşünüyorsak ve kronik etkiler, akut etkiler çıkmadıysa yaklaşık altı saatte tedavi edip gönderebiliyoruz. Ama yanıkları varsa mecburen yatarak tedavi ediyoruz o hastaları. Eğer alt katlarda yangın varsa pencerenizi sakın açmayın. Çünkü yukarı doğru duman çıkacaktır ve sizi daha hızlı zehirleyecektir. Mümkünse pencerelerinizi kapatın, kapı eşiklerini kapatın, hava gelecek her yeri kesin. Bu size en az on dakika kazandıracaktır. Bu da itfaiyenin gelip sizi kurtarma ihtimalini arttıracaktır. E, Gazın odaya girdiğini gördüyseniz mümkün olduğunca ıslak bezlerle veya maskeniz varsa maskelerinizi takın. iki üç tane maske sizi idare edebilir bir süre. E, zaman kazanmaya çalışmak gerekiyor genelde.